İlerleyen yaşlarda çoğu insan genellikle estetik kaygılarla spor yapmaya başlar. İri kollar, güçlü göğüs, belirgin karın ve bacak kasları. Ama eğer beyninizi korumak ve gerçekten iyi yaşlanmak istiyorsanız her şeye bacaklarınız karar veriyor. Bakın, on yıl süren bir çalışma yaş ortalaması elli beş olan üç yüzden fazla kadını incelemiş. Araştırmacılar çalışmanın başında katılımcıların bacak gücünü ölçmüş ve on yıl sonra zihinsel fonksiyonlarını tekrar kontrol etmiş. Sonuçlar gerçekten şok edici. Başlangıçta bacak gücü yüksek olanların on yıl sonra belirgin şekilde daha iyi bilişsel performansa sahip olduğu görülmüş. Hafızaları daha keskin, daha hızlı düşünüyorlarmış. Kısacası beyinleri daha iyi çalışıyor. Yani daha güçlü bacaklar tam anlamıyla daha sağlıklı ve daha büyük bir beyin anlamına geliyor. Farkı yaratan genetik değil, bizzat kas gücü. Peki bu nasıl oluyor? Squat, lunge veya hip thrust gibi hareketlerle bacaklarınızı çalıştırdığınızda kaslarınız beyninize çok güçlü sinyaller gönderiyor. Bu sinyaller beyninize adeta güçlü kal, hacmini koru, gerilemeye diren diyor. Eğer siz de güçlenmeye nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız size bu konuda yardımcı olabilirim. Detaylar açıklamalarda.